Sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün AYT kampımızın 12. 13. ve 14. gününde hangi konuyu işleyeceğimizi söyleyeceğim. Bakın 12, 13, 14 dediğime göre demek ki bu konu ağır bir konu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz 11. günde ne yaptık? Bakın 10 ve 11. günde dedim ki size biraz da böyle dinlendirme amaçlı. Hani süreyi de orada 2 gün tuttum. Diziler konusu. Diziler konusu biliyorsunuz birazcık böyle formülleri olan bir konu olduğu için biraz sindirmenizi istedim. Çünkü garanti soru geliyor. Onun için ne yaptık? 10 ile 11'i 2 gün boyunca dizilere ayırdık. Çünkü o dizilerde ne var? Normal dizi var. Ondan sonra aritmetik dizi var. Geometrik dizi var. Fibonacci dizisi var. Değil mi? Bunlar falan vardı. Bunlara bakıyorduk. Pembe diziler yok <laughs> ona göre. Şimdi arkadaşlar bakın bunları bitirdik. Ödev neydi? Ödevde 5 videoyu izliyordunuz. 80 tane soru çözüyordunuz. Çözdünüz mü? Çözdünüz. Süpersiniz. Şimdi geldik. Bakın 12, 13, 14 neredeyse artık hani bakın 3 gün boyunca çalışacağınız fonksiyonlar. Neden böyle 3 gün verdim? Çünkü arkadaşlar fonksiyonlar biliyorsunuz hem TYT'nin içerisinde geliyor hem de AYT'de birçok konunun içerisinde geliyor. Ki ben de bu fonksiyonlar konusunu bakın özellikle videolarda çok ayrı bir şekilde anlattım. Mutlaka videoları izleyin. Garanti oradan soru yakalayacağız, onu söyleyeyim. Bakın o derecede. Şimdi fonksiyonlardan 10 tane video var. 10 tane video 3 güne yayın bunu. İşte atıyorum başları biraz daha hani hızlı gider. Günde 4, işte atıyorum 3, 3 diye gidebilirsiniz. İlk gün 4 video, daha sonra 3 video, 3 video, toplamda 3 güne yayın. Ve arkadaşlar fonksiyonlardan bakın sizden istemiş olduğum en az 100 tane soru. Tamam mı? Hatta ben bunu şöyle yapayım. Biraz kendinizde zorlayın. Günlük 50 soru olmak üzere 150 diyorum. Tamam mı? Ödevinizi değiştirdim. 150 soru. Bakın 3 video, 4, 3, 3 videoları parçalayın ve toplamda da 150 soru çözün. Tamam mı? Minimum 150 soru çözün. Fonksiyonlara tamamen bir oturtalım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bakın AYT konuları, AYT arkadaşlar direkt bilgi. Bak TYT gibi değil. AYT'de ne çalışırsan net bir şekilde karşılığını alırsın. Bundan hiç endişe etme ve AYT seni üniversiteye sokacak. Onu da söyleyeyim. Bakın AYT sınavı sizi üniversiteye sokacak ve AYT'de netlerinizin artma durumu daha barizdir. Çünkü çalışırsın, bilirsen, konuya da hakimsen, biraz da soru çözdüysen Çok rahat bir şekilde tık tık diye yükselir. Tam bunu söyleyeyim. Şimdi gençler bu program sizin bakın bayramınız da alacak, onu söyleyeyim. Yani cuma, cumartesi, pazar günü çalışıyorsunuz. Zaten evdeyiz. Yani çekiliyoruz odamıza ve ne yapıyoruz? Bayrammış, seyranmış bu dönemde bizim için çok önemli değil. Çalışacağız. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Ve arkadaşlar 15. günde artık sonlara doğru bakın 15. gün programımız bitiyor. 15. günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Programa mutlaka uyun ve dediğim gibi sıkılacaksınız gençler. Evet, bunalacaksınız, zorlanacaksınız ama bunlara değecek, emin olun. Israrlı bir şekilde devam edin. Sonucu sizler için güzel olacak. Emin olun, tamam mı? O zaman 15. günde görüşmek üzere. Şimdiden iyi bayramlar diyorum. Hoşça kalın.